Unutmuyor insan çocukluğundan olana. Kadın anneciğim öyle derdi.
Hı.
Kadın anam benim güzel anam. İleri dursunca fotoğrafını verdi, bakıp duruyorsun gar kadın anam dedi.
Sen.
Güzel anam benim, esmer anam. Anamız esmer bizim. İşe onu çekmiş. Mustafa dayının kızı. Niye onun adı? Niye onun adını? En küçük kızın adını veriyorum ben. Dayı Mustafa dayının kızının adı.
Bilmiyorum. Anne onlar <laughs>
Aynı. Hürebedir, aynı öyle.
onların ismi de bizim Gürsoy'la benim adım gibi.
Ha?
Gürsoy'la benim adım gibi çok yakın.
İşte ah, bilemem.
Küçük olan Mine miydi?
Ha?
Mine miydi?
Mini değil. En küçük kızın adı.
Meral mi?
Ha?
Anne bilmiyorum ya. En küçük Mine işte.
Ah, unutuyor, dilim ucunda. Bir de bilime baktın, dil gitti.
Hmm.
Betül değil. Unutuyor.
Mine işte.
Mine, Meral, o en küçüktü işte. Aynı Hürebi derlerdi ona.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Mine Cennet teyzen derlerdi ablacığımı. Ablam nasıl kızı bet güzelmiş.
Hmm.
Benim ablam. Hür otur koydum saçı yul görmüş de.
He.
Şey derdin o Gülaş yengecem derdim. Gerçem derdi kınaya gelirdik derdi. Bir Cennet ablam bakardı.
Hi.
Cennet ablam nasıl güzeldi derdi. Bir Naci ablam bir o. Güzelmiş hani.
Hmm.
Saçı urgan gibi der.
Evet.
Öyle netçe. Kadın ablacığım. Güzel kardeşim benim. Allah razı olsun.
Thank you. Thanks. Erikiye. Thank you. Anlat sen anlat anne.
Cennet ablacığım bet güzelmiş. Gülaş yengem güzelmiş.
E.
Gülaş yengem ta kesirden akşam kınaya gelirdi anam da ne?
Hı hı.
Gülaş yengem öyle derdi. Bir Cennet ablam bakardım öyle ben nasıl güzel dedi ablacığımı. Cennet ablacığımı. Gülaş yengemden duyardık.
İçmedim daha doldurdum.
Naci ablam da öyleymiş.
Bir bardak doldurdum.
Allah. İç. Çay içi batı. İki bardak.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin, sabah geldin. Hadi bakalım. Meşhur Sultan burada. Ha bu suyumu aldım, sevindim gari Gökay.
Yurdan Hanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Suyum yapılın sevindim anam.
He.
1 milyar verdim, helal olsun oğlana bir de düşsem ben ne olacak de. Ben kim bakacak der oğlancık.
Selin hoş geldin.
Hoş geldin.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Bak Yurdanur Hanım geldi. Özlem Hanım geldi. Bunlar tanış.
Özlem Hanım mı geldi?
Hı hı.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz deyin, hoş.
Evet arkadaşlar. Anlat bakalım annene.
Ne anlatın gari, anlattık gari, ne anlatacağız gari, bir daha anlat.
Ne demiş annen senin?
Ha?
Annen ne derdi? Baban mıydı annen miydi?
Anam.
Ne derdi o?
Ah, gari unuttum ay. İşte
Game of.
Ha?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
<laughs> Sen Özlem de, tamam mı?
Oldu.
Ben Özlem Hanım diyorum.
Sen Özlem Hanım deyin, ben Özlem diyeyim, değil mi?
Aha, aynen.
Oldu.
Senden küçük o.
Küçük mü tabii? Ben Özlem de yani.
Aynen. Sultanova hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Özlem.
Azerbaycan'a selam.
Selam.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız? Necesiniz?
Biz iyiyiz.
Namık Bey hoş geldiniz. Merhabalar. İyi akşamlar.
Merhabalar. İyi akşamlar. Özlem.
Konya Ereğli.
Konya Ereğli. Neler, ne köyler var değil mi?
Neler var ya anne.
Her yer.
Azerbaycan.
Azerbaycan.
Çok şükür ya. 41 yaşındaymış anneanne.
Ha?
41 yaşındaymış.
Bu ha?
He.
41 yaşında.
Aynen.
41 yaşında.
Aha, Ulukentli bir abimiz yazdı. Ulukent'ten bir tane abiye tel yaptırdık biz. Hasan Bey, Hasan Yaranlı.
Sen eve mi?
Ha, bizim teli yapan Ulukent'ten birini yatırdık.
Ha, oradan yaptırdınız değil mi? Ulukent'ten.
He.
3 kişi mi 4 kişi mi o?
2.
2 kişi mi de?
Osman abi yaptı, Osman.
Osman.
Osman Ulukent'ten.
Ulukent'ten.
Telci, Tavas'taki telciden emekli olmuş. Kendi de yapıyormuş böyle Osman abi.
Osman. Ha.
Tavas'ta bir telci şey vardı. Ben nasıl buldum numarasını? Sizin Ulukent'te internetten yazdım telci diye. Tak takların şeyi çıktı. Telefon numarası aradım.
Aradım.
Tak tak. Sen biliyor musun tak takları?
Nereden tak tak?
Ulukent'ten tak tak varmış.
Ben onlar ne bilen?
Aradım.
Ha.
Beni numara verdiler.
Ha.
Böyle böyle buraya ara.
Ha.
O da bana telci ara ve şey yaptılar.
Ha.
Telcinin numarasını verdi. Osman abi yapıverdi sağ olsun.
Yap.
Oradan malzeme aldık. Osman abi yaptı Ulukent'te.
Ulukent'ten ha?
Aynen.
Ulukent'ten.
Ulukent'ten gelip geçiyoruz değil mi biz?
Geçiyoruz, Ulukent'ten gelip geçiyoruz, gördün mü?
Teşekkür ederiz Hasan Bey. Allah razı olsun izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Ha, iyi ettiler işin değil mi?
Teyze içti mi arabaşını, sevmiş mi? Özlem Hanım o video 2018'den kalma. Arabaşını en son ne zaman yedin?
Ben ha? Yeni yedik köy.
Nerede yediniz lan?
Burada diyeceğim, bunu hamuru yoğurdum orada.
He.
İşe hamuru yok. Arbaş bizim ediyorlar diyor biz.
Mary, welcome, hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Hoş geldin, teşekkür ederiz.
Obrigado.
Ha.
Eski, evet eskiydi ama başka o video eskiydi. Tanıyorum nine.
Ha, demek.
Aa, teşekkür ederiz Hasan Bey. Allah razı olsun.
Nasıl olsun?
İnşallah bekleriz köyümüze.
Demek ki Ulukent'ten demek ki öte.
Ben
Osman adı?
buradaki Hasan.
Ha burada Hasan.
Aynen. Selam söylüyor.
Hı. Aleyküm selam. Sandım sen de.
Sana hediye getireceğimiş.
Ha?
Hediye getirecekmiş sana Almanya'dan.
Ben Almanya'dan. İyi hadi bakalım.
Aha. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz de. Demek o iki kişi etti. Demek iki kişi mi tanılar benimle?
Aynen ilk kişiydi. Bir kişi sonra gitti. Öbür arkadaşı varmış.
Ha. Demek o.
Pink Vlog hoş geldin.
Hoş geldin sen.
Nereden yazıyorsunuz arkadaşlar? Teşekkürler Yurdanur Hanım.
Teşekkürler.
Murat Bey hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Özgür abi hoş geldin. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Adana'ya selam.
Adana'ya selam. Ta Adana.
Adana'dan izliyorlar seni.
Oradan bize bakalım.
Aynen.
Adında.
<laughs> Aynen. Bugün Adana'ya gittiler.
Ha Adana'ya gittiler.
Evet. Bizim iş yerinde.
Ha iş yerinden.
Evet.
Ha, ona bak bize.
<laughs> Aynen. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çok hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kendine ne öğretti, bir öğretti basın yani.
<laughs> Anne sen <laughs> meşhursultan oldun.
Meşhur, meşhur sultan oldum yani.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Özlem Hanım öyle vallahi.
Öyle.
Aynen. Anneannem bizi meşhur yaptı sağ olsun.
Meşhur yaptım de.
Anneannem.
Meşhursultan oldum.
Değil mi? Ya başka ne yaptın bugün?
Hiç yaptım başka ne yaptım ben?
Gezdin, geldin.
Gezdik onu iş gezdik.
Başka bir şey yok.
Evet. Hiçbir şey etmedim. Yattım yattım açık orada. Can sıkılıyor yatıp da.
Teşekkürler Meri Hanım.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler Hasan Bey. Sağ olun.
Sağ olun, var olun, sağ olun.
İyi, başka ne yapıyorsun işte?
Ha?
Başka?
Ben hiçbir şey etmedik. Sen araya ne paklayıp atladık gari.
Yani o iş mi ya?
İşte bu başın geç, işi bu yüzden bu gidiş kendin oluyor mu?
Olmuyor mu?
Hani bütün çöpeliyor. Yaprak.
Sen şey yapıvermedin ama.
Ha?
Ne onun ismi? Çapa yapmadın.
Çapa yapmadım. Yapamıyorum, ne açık ediverdim, tut. Mükür gelme. Tabandan otun içine açık olup bitirmeyeceğim çünkü.
Yok bitiremezdik. Ha, Allah razı olsun.
Sen ne diyorsun? Otun içine sürdün o. Yine öyle ot var mı?
O kadar ot yok.
Şimdi öyle yok mu?
Guru şeyler var. Çapalanacak, temizlenecek.
Temizle, güzel çapalayacaksın onu. Ara sürülmeyecek bunun gari.
Sürülecek.
Sürülsün iyi olmam ben onu.
Bir adam lazım sürecek.
Tabi. Sürülecek onu o zaman ne güzel olur.
Aynen.
Dibin bir kabartacaksın.
Of.
Nasıl güzel olur. Bakarsın bakmazsın da.
Siz o arasına diktiğiniz şeyi ne onun adı?
Sarımsak.
Sarımsağı bir otunu yolun.
Ben oturup çapılmam onu.
Bir karış oldu, bayağı olmuş o. Bir karışı geçmiş.
Olmam mı? Otma.
Suladık biz onu. Hafta sonu.
Sularsın.
Onun çapılmaz da öyle otun içinde olur mu?
Bak Portekiz'den nasılsın canım güzel Raziye yazmış. <laughs> Portekiz'den Mary Hanım.
Me.
Aynen.
Ne hanımı?
Mary.
Meril.
Aynen. Obrigado de. Teşekkürler de.
Teşekkürler. Ona bakın o tam öyle mi demiş galiba bana?
Aynen. Seni çok seviyor Mary.
Bilmeyi. Ben de onu çok seviyorum ya.
Meksika'dan düzeltiyorum, Meksika.
Meksika.
Aynen Meksika.
Selam. Ben o kadar bilim Meksika diyorum ben. Çok çok selam mı diyeyim?
Hasan Bey mayalı ekmeği güzel anneannem maşallah hafta sonu tükettik. Tamam Özlem Hanım sağ olun. Tamam tamam. Biz onu okuduk. Böyle işte arkadaşlar.
Onun bitti darını var da.
Hı.
Şey olacak ya.
Yardıracak mı?
Hamza'dan azıcık alayım da azıcık.
Onu değirmende şey yaptıralım.
Hamza.
Buğday dedin ya.
Elece ben de öyle. Elence bu. Bilmezsen.
Rica ederiz. Evet arkadaşlar teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür. Çok sağ olun.
Özgür abi hala burada mısın? Abi Adana'da şeye gidin ya. Dürümcüler var, dürümcüler.
Peki.
Mary ben de seni seviyorum demiş.
Ne?
Meksika'dan.
Meskiden. Ben de onları çok seviyorum deyin değil mi?
Meksika.
Ben de onları seviyorum deyin değil mi?
Aynen.
Aynen. Ben de onları çok çok seviyorum.
O Fransa'dan Nuray Hanım katılmış.
He.
Selam söylüyor.
Ben de selam. Çok çok selam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hı.
Nasılsınız? İşleriniz nasıl gidiyor? He, onun şey Ulukentli abinin adı, şeyi de Hasan Bey'in annesinin adı da Raziye'ymiş.
Onlar razıymış mi?
He.
Demek onlar da razıymış. Ulukent'te.
Almanya'dan Nurasel Hanım katıldı. Hoş geldiniz.
Çok çok hoş geldiniz.
Bunda yazın gelince seni tanıştıracağım annene. Yaz gelsin.
Yazın gelecekler değil mi?
Gelecekler.
Ha.
Çok şükür iyiyiz Nuray Hanım. Uğraşıyoruz işte.
Çok şükür uğraşıyoruz de.
Anneannemi hafta sonu kaptım geldim, kaçırdım.
Kaptı gel, çaldı kaçırdı geldi. <laughs> Olanı kaçırdı, kaçırdı geldi.
Kaçırdım, zorla getirdim Denizli'ye.
Zorlu getirdi. Zorlu getirdi beni, geldim gari.
Adana nemli ya birazcık. Rica ederim Meri Hanım. Çok sağ olun.
Çok sağ olun de. Demek şey onlar demek Ulukent'ten mi? Yazın.
He, aynen. Nurasel Hanım var. O da Denizli'ye gelip gidiyor. İnşallah nasip olursa gelecek Almanya'dan.
Almanya'da.
He, şeyin yanından.
Kimin yanında?
Kimi o?
Nasıl kim yani?
<laughs> Saniye teyzenin orada. Almanya'da.
Almanya işte he, o demek saniye geliyor yanında.
He. Aynen. Evet.
Avlukent'ten değil, Noiz'den.
O ayrı, o abi ayrı.
O ayrı değil mi?
O ayrı.
Almanlar.
Aha, Almanya'da. Gurbette.
Ha, gurbetini para kazanıyorlar hem goleden değil mi anneannem?
Gurbet çok zor anneanne.
Goleden kazanıyor.
Evet.
Almanya deniyor. Parayı hemen alınmıyor goleden söküyorlar değil mi? Çalışırsa öyle değil mi anam?
Evet, evet.
Tabii goleden kazanmatırlar. Evvel Almanyalı dedi Hüseyin Akengil'e.
He.
Uncazla bak bu Almanya, Almanya de.
E.
Gittiler geldiler bak. Sonra öyle.
Hmm.
Hı.
Gel şöyle oturalım beraber.
Oturalım bakalım, oturalım.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Demek öyle arkadaş.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Nurasel abla. Evet fazla. Oralarda tabii imkanlar daha iyi.
Tabii.
Hayırlısı inşallah. Gurbet zor evet. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Gidiyorlar, görüyorlar.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Anne o çıraları kim yardı be? İki şey.
Ben, tabii, kim görecek deli kısmı ettiğini bilmiyor.
Hepsine. <laughs>
Evvel ölümünden öyle demişmiş. Mustafa Cemiz demiş, bizim kız çok çalıştırıyor demişmiş. Ben sizin kız etmedeyim demiş, yediğini bilmedi, <laughs> işlediğini bilmedi demişler. Mustafa Cemiz beni kavga edip hatta. Su sulanmayınca kim geçecek tabii sulayacaksın değil mi?
Evet.
Ondan tabii bolluk oluyor. Etmişsen oğlum anam o.
Olmaz anne çalışacaksın.
Edersen öyle öyle öyle. Bahçe diyor, oluyor yiyin. Olmazsa hep pazar bakıyor. Kendi tarlandan koparmak başka olmaz mı?
Of tadından.
Aa, ondan. Dedim ben bu çırlara. Ben nereye koydum bilmedim bana. Şimdi hukukuydu pençer vardı ya. Onun çuvalı için koymuşum ben. Güzelmiş o. Onu baktırdım öyle ben oturuverdim dışarı. İleri işte gördün mü çamaşır makinesinde çırlara. Oturmuyorum camide bir gün ne etmediler. Bu hür dolan gel devlet kar dedim. İş var gitmem benden. O yemişler de ayıkladık ana.
Evet.
Ha, köpeğin yanında. Camiden bir dolan gel gez gel diye tamam dedim. İşim varken gezmem dedim. İşim olan da öyle dedim. Oturuverdim incirin dallarını ettim. Erik dallar vardı. Onları ettim.
He.
Oradan geldim. Ondan geri oturuverdim şuraya. Camiden bu ben sana de 50 tane altın eden dal ende batı bana.
He.
Camiden. Gezilecek zaman gezili. İşin varken gezilim orada.
Gezilmez anneanne.
Hı. Dedim ben anam gitmem camiden dedim. Bu dolan gel sabah da bak hiç durmadın dedi. Bak orada dedi. Onu dedim. İncirin dallarını arladık bunu.
Seçil Hanım iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Seç.
Sen Seçil'i biliyor musun?
Seç.
Bizim Seçil ha?
He.
Ne aman sen de oyun etme be.
<laughs> Süper kadının kızı Seçil Hanım katıldı canlı yayınımıza.
Ha, oradan mı geliverdik o Seçil?
Ee, Seçil Hanım orada mısınız?
Ha.
Duyuyor musunuz bizi?
Bizi duyuyor musun annem?
En çok
<laughs> En çok bunu sevil vatan annem. Sen yok, insan yok, annem bunu sevelim. Hem oradan duyarlar yolla değil.
Evet, duysunlar değil mi? Gerçek doğru. Şimdi.
Seçildim dinleyin bak o seçelim.
Tamam Nuray abla. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ ol de.
Hakan Bey hoş geldiniz. Selamlar.
Selamlar.
Hakan Bey sizin kanal uçtu gitti ya. Var ya çok aktifsiniz inşallah. Maşallah.
Vallahi.
Subhanallah. Sevgili Raziye ellerinden dur hemen okuyalım.
Hı?
Meri Hanım bir şeyler yazdı Meksika'dan.
Benim mi? Hı, Ha.
Evet. Meri Hanım dua etmeni istiyormuş ona.
Allah çok çok olsun duasız de.
İnşallah.
İnşallah.
Meri Hanım okey.
Bak.
Teşekkürler Hakan Bey.
Hasan Sağ olun.
Sağ olun. Evet arkadaşlar. Evet süper kadın öyle. Maşallah subhanallah.
Süper kadın.
Seçil Hanım burada mısınız? Siz. İnşallah inşallah. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Evet arkadaşlar eğer isterseniz bir kısa bir mola verelim yine çay molası. 5-10 dakika içinde tekrar görüşelim inşallah.
Hadi inşallah.
Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı işte unutmayın. Abone olmayı.
İnşallah Hakan Bey. Vallahi bakalım biz like atıyoruz sürekli önümüze düştüğüne like atıyoruz. Hasan Bey onun emekli olma ihtimali yok. 98'de numarası var, içi boş.
Ah olur.
Şimdi 1 trilyon küsur para çıkarmışlar emekli olması için. 1 trilyon 400 bin lira. Onu yatırırsa emekli olacak. Sizce mantıklı mı bilmiyoruz ama kendileri karar versin artık.
Kimi gayrı?
Süper kadın emekli yapın diye.
Yarın yapmışsaydı.
Evet. <laughs> Süper kadın işte içi boş.
İçi boş.
O yatırıverse zamanında ya da açık bıraksa
Oluverecek. Ne bilsin açık oradan.
Söyle de.
Kadın adam akıllı para yatırması olmaz mı? Ha?
işte
Hayrettin yatırıyor demek. Hiç duruyor mu?
Durmuyor ya. Bu süper kadın bak izliyorlar. Maşallah diyorlar süper kadına.
Kendi olmuş olsun ne olacak o? Gidiyor zarar, gidiyor zarar. Hiç mi bak iler ben camiden duymaz sanıyorum da. Hilmi ben mort ekmek yebat da. Annen de diyor o. Şey diyor, Hayrettin eniştem diyor o. 8 milyar ceza gelmiş diyor. Ehliyetini tanımışlar. Ben camiden bilen anladım. Bir gün camiden diye bat da.
Duymam mı ben de? Ben telefon etmişim. Ne ettin sana Hayrettin'e?
Ona geliyor. Ona geliyor borç.
İşte.
Haber geliyor.
Duyurmam ama. Ay, hindi şeyden de aleyhine gitti bir kazaya. Sen gitme, o gün ilan gitme mecburum de. Kapışıyorsun derken şey oluyor. Cavidan onun gibi olsa, kendi olsa neler olacak?
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Teşekkürler Meri.
Ha, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, var olun.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir 5-10 dakika sonra tekrardan yayın açarız.
Ederiz. Yine de gene.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar. Bir çay çorba yapalım inşallah.
Cavidan emekli olsa daha nisten bak onun kadar bu
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz Özlem Hanım.
onun razı bilen emekli olmuş.
Görüşürüz.
Onun razı bilen.